Evet arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir videoyla da sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar ehli kitaptan pek çok bahis var. Yahudilerden, Hristiyanlardan, diğer bazı dini cemaatlerden pek çok bahisle Kur'an-ı Kerim söz ediyor. Birçok farklı konteksin, bağlamın içerisinde farklı farklı ayetlerde bu toplumlar, topluluklar, cemaatler, işte dinlerin müntesipleri bizim karşımıza çıkıyorlar Kur'an-ı Kerim'de. Özellikle bugün üzerinde durmak istediğim ya da sizin arkadaşlar dikkatinizi çekmek istediğim nokta Tevbe Suresi. Biliyorsunuz Tevbe Suresinin 31. ayetinde Yahudilere ve Hristiyanlara yönelik bir eleştiri var. Bu eleştiri arkadaşlar özellikle Yahudilerin ve Hristiyanların kendilerine rehber edindikleri, bir şekilde yolunu takip ettikleri, aslında yollarına dair öyle söyleyeyim. Biraz şimdi ayetin üzerinde durmaya çalışacağım. 31. ayeti önce sizlerle kısaca böyle bir hatırlayalım. Allah'ı bırakıp hahamlarını, Allah'ı bırakıp hahamlarını, ruhbanlarını, rahiplerini ve Meryem oğlu İsa'yı Rab edinenlerden bahsediyor ve onları eleştiriyor. Neden? Çünkü ayetin devamında diyor ki aslında diyor onlar tek bir Allah'a tapmakla, ibadet etmekle, Allah'ı birlemekle diyor emrolunmuşlardı. Halbuki ne yaptılar? Bunu bıraktılar. Hahamlarını, rahiplerini, Meryem oğlu İsa'yı Rabler edindiler. Efendi kıldılar. Dolayısıyla burada bunun yanlış, dinen tasvip edilemeyecek bir davranış olduğu Kur'an tarafından ortaya konulmuş oluyor. Tabi burada arkadaşlar Meryem oğlu İsa meselesine girmeyeceğim. Neden? Çünkü Hz. İsa ile ilgili olarak başka ayetlerde de, yani Hz. İsa'nın beşerüstü statüye yüceltilmesi meselesini başka ayetlerde de biz birçok ayette de görüyoruz. Eleştiri konusu olduğunu.
Bu bir. İkincisi zaten Hristiyanların ruhbanlarını Rabler ilan etmelerinin, rahiplerini Rab edinmelerinin neticesidir. Mesih'i tanrıları ilan etmeleri, <laughs> Rab ilan etmeleri. Yani ayetin içerisinde baktığınızda evet iki ayrı bağlam içerisinde veriliyor. Bir taraftan Meryem oğlu İsa'nın, bir taraftan da ruhbanların Rabler edildiğini, ama ikisi aslında bağlantılı. Arada çok ciddi organik bir bağ var. Hristiyanlar neden Meryem oğlu İsa'yı Rab edindiler, Rableri edindiler? Çünkü ruhbanlarını Rableri edindiler. Zaten konu o. Yani şimdiki videonun konusu o. Meselenin hahamlar yani Yahudilikle ilgili kısmını da belki başka bir videoda konuşmak üzere burada bir kenara bırakıyorum. Yani ayetin içerisinden bir spesifik bir kontekse yoğunlaşarak biraz onun üzerinde konuşmaya çalışacağım. Ne demek arkadaşlar yani Hristiyanların ruhbanlarını Rabler edinmeleri? Yani Kur'an-ı Kerim'in burada söylediği şey nedir yani? Onlar ruhbanlarını, birileri ruhbanlarını yani edinmişler ve Meryem oğlu Mesih'i de kim bunlar? Bu belli, Hristiyanlar. Yani Kur'an-ı Kerim bize Hristiyanların bir inanç öğretisiyle ilgili olarak, çok temel bir inanç öğretisiyle ilgili olarak çok ciddi bir eleştiride bulunuyor. Arkadaşlar Hristiyanlık ruhbanlık olmadan olmaz. Hristiyanlıkta ruhbaniyet esastır. Bu bir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bakın zaten ayetin arkadaşlar önemini anlamak için her şeyden önce bunu bilmek gerekiyor. Hristiyanlıkta ruhbaniyet esastır. Ruhbanlık müessesesi olmadan arkadaşlar Hristiyanlık olmaz. Bu bir. İki, Meryem oğlu İsa beşer bir varlık ise Hristiyanlık olmaz. Meryem oğlu İsa beşer üstü tanrısal bir varlıktır. Hristiyanlar, geleneksel Hristiyanlar, ana akım Hristiyanlar Mesih'e tapıyorlar. Tanrı olarak tapıyorlar. Bakın ikisi de eleştiriliyor. İkisi de geleneksel Hristiyanlığın en temel iki, birçok öğretisi arasında en temel ikisi. Ruhbaniyet ve şey. Peki bu ruhbanlarla ilgili arkadaşlar Kur'an'da başka ayet var mı? Var. İlginçtir. Mesela Maide suresinde iman edenlere sevgi bakımından en yakın olanlar tanıtılıyor. Önce ötekiler eleştiriliyor. Yahudilerin, işte müşriklerin bu bağlamda eleştirildiğini görüyoruz. Ama sevgi bakımından iman edenlere, müminlere, Müslümanlara en yakın olanların biz Hristiyanlarız diyenler olduğunu görüyorsunuz. Maide suresinde 82. ayette böyle söylüyor. Yani biz Hristiyanız diyenler sevgi bakımından müminlere, Müslümanlara daha yakın. Peki bunun sebebi ne? Bakın bir sonraki ayet bunun sebebini söylüyor. Çünkü diyor onların arasında keşiş ve rahipler var.
Keşişler ve rahipler. Keşiş arkadaşlar manastırlarda din eğitimi alan isimlerdir. Kimselere keşiş denir. Bu keşişler işte bir kısmı kiliselerde görev alır, ruhban olurlar. Bir kısmı münzevi hayata inkılap ederler vesaire. Ama burada biz keşişlerin ve rahiplerin varlığından bahis olduğunu görüyoruz. Peki yani bakın şimdi hep her bir cümle bir öncekini biraz açıklıyor. Efendim Müslümanlara sevgi bakımından en yakın olanlar kimlermiş? Biz Hristiyanız diyenler. Neden? Çünkü onların arasında keşişler ve rahipler varmış. Onlar büyüklük taslamazlarmış. Kibirlenmezlermiş. Bakın burada çok ilginç bir noktaya biz Kur'an-ı Kerim'in atıfta bulunduğunu görüyoruz. Arkadaşlar öyle gerçekten de münzevi yaşamda nefsi öldürmek esastır. Özellikle Hristiyanlıkta ve bilhassa Müslümanlarla ilk muhatap olan Doğu Hristiyanlığı geleneğinde o münzevi yaşama baktığınızda ki o münzevi yaşamın kurucusunun işte Mısır'da Aziz Antonius olduğu söylenir. Mor Evgin'in bunu Anadolu coğrafyasına getirdiği söylenir. Miladi 2. 3. 4. yüzyıl, çok erken yüzyıllar. Ve münzevilik arkadaşlar Hristiyanlık içerisinde kurumsallaşmıştır. Binlerce münzevinin zühd hayatına gittiğini, yani dünyadan el tek çektiğini görürsünüz. Bunlar arkadaşlar alçak gönüllü esas almış insanlardır. Hakikaten de kibirli değillerdir. Bunu biz ilk dönem Hristiyan metinlerinden, kaynaklarından hareketle de tespit edebiliyoruz. Bakın Kur'an yine bizim ilk dönem Hristiyanlık tarihinden bildiğimiz bir noktaya çok ilginç bir atıfta bulunuyor. Peki sadece burası mı? Hayır. Başka bir ayette, Hadid'de, Hadid 27'de yine Kur'an ruhbanlıktan başka bir bu sefer bağlamda bahsediyor. Diyor ki ruhbanlığı diyor onların üzerine biz yazmadık. Yani ruhbanlık bizim diyor bir emrimiz değil. Onlar diyor bunu Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak amacıyla yaptılar ama diyor onu da gereğini yerine getiremediler. Buna da diyor hakkıyla riayet etmediler. Yani ruhbanlığın Allah tarafından verilen, Allah tarafından indirilen bir emir olmadığını Kur'an söylüyor. Diyor ki Hristiyanların içerisinden evet bunu yaptılar. Allah'ın rızasını diyor gözetmek gibi bir amaçla başladılar ama bunun diyor gereğini yerine getirmediler.
Şimdi kafamızda, zihnimizde şey arkadaşlar oluşuyor mu? Evet, ruhbanların içerisinde hakikaten de büyüklük taslamayanlar var. Ruhbanların içerisinde kibir göstermeyenler var. Bu yüzden bunlar keşişler ve keşiş ve rahip gruplarının içerisinde yer alıyorlar. Ve onların böyle bir vasfa, özelliğe sahip olmaları Müslümanlarla aralarında nispeten bir sıcaklığa sebep oluyor. İşte Maide suresinin söylediği gibi. Ama bir taraftan da ruhbanlık Allah tarafından yazılmış bir şey değil. Allah rızası için her ne kadar ortaya konulmak istenmişse de bir takım çevrelerce buna riayet edilmemiş. Yani gereği yerine getirilmemiş. Yani Allah'ın rızasından çok uzak, çok başka bir yerlere savruluş meydana gelmiş. Peki onun sonrasında ne olmuş? Onun sonrasında Tevbe 31'e geri dönüyoruz şimdi. Ne olmuş? Rahiplerini, ruhbanlarını Rabler edinmeleri birilerinin yoldan çıkmalarına sebep olmuş. Çünkü ruhbanlarını Rabler edilince Meryem oğlu Mesih'i de Rabler edinmişler. Bakın arkadaşlar kaç tane iç içe anlatım, bir Hanya'ya bir Konya'ya, ama neticesinde Kur'an ortaya bir çerçeve koyuyor. Bu çerçeveyi tahlil etmek arkadaşlar önemlidir diye düşünüyorum. Peki burada Rabler edindiler ya ne demek istiyor yani? Ruhbanlara Hristiyanlar geçtiler de karşılarına geçip ruhbanlara bakarak secde edip ibadet mi ettiler yani? Hayır. Kur'an arkadaşlar ne diyor bize? Bunu söylemiyor. Ne söylüyor? Tanrı'ya taptı, Tanrı gibi taptılar demiyor ama Tanrı'ya benzer bir takım atıflarda bulunmuşlar. Otorite atfetmişler onlara. Ruhbanlara Tanrı, yani Tanrı'ya ait olması gereken otoriteyi ruhbanlara atfetmişler. Ruhbanlar da bir şeyler söylemişler, bir şeyler yapmışlar. En neticesinde bu biz Hristiyanız diyenleri hakikatten yoldan uzaklaştırmış. Peki arkadaşlar bu ruhbanlarını Rabler edinmek ne demek? Kısaca anlatalım. Benim üzerinde de yıllardır çalıştığım akademik böyle şeyimin tam merkezi işte buraya şey yapıyor yani. Benim hani ana böyle çalıştığım akademik şeyimin tam merkezi bu ruhbanların işte Rabler edinilmesi meselesi yani. Bakın ben Mesih'in Peşinde diye bir kitap yazdım. En son yazdığım kitabımdır bu. Şeyden çıkan Kutadgu Yayınlarından. Henüz bu sene mi? Geçen sene mi çıkmıştı bu kitap? Ne zaman çıkmış? 2024 Kasım ayında. Yani 6-7 ay olmuş. 8 ay olmuş pardon. Ben burada arkadaşlar anlatmışım. Bakın ne anlatmışım?
Kısaca size bahsedeyim. Mesela Gnostiklerden bahsetmişim. Şimdi içinizde bazıları diyor ki ya hocam çok teknik terimler kullanıyorsun. Biz bunları bilmiyoruz. Arkadaşlar önemli değil. İsimlere takılmayın. Ne söylediğimi anlamaya çalışın. Pelagius'tan bahsetmişim. Pelagius. Salestius'tan bahsetmişim. İsimlere takılmayın. Bakın sadece dinleyin. Paulus'tan bahsetmişim. Tarsuslu Paulus'tan. Tarsuslu Paulus'tan bahsetmişim. Markion'dan bahsetmişim. Sinoplu Markion'dan. Montanus'tan bahsetmişim. Bizim bu, ben Ege'liyim, İzmirliyim, Ege bölgesi. Montanus'tan, Tertullianus'tan bahsetmişim. Afrikalıdır. Noetus'tan bahsetmişim. Sabellius'tan bahsetmişim. Origenes'ten bahsetmişim. Samsatlı Paulus'tan bahsetmişim. Arius'tan bahsetmişim. Eutyches'ten bahsetmişim. Kirilos'tan bahsetmişim. Theodoros'tan bahsetmişim. Nestorios'tan bahsetmişim. Leo'dan bahsetmişim. Bunların hepsini anlatmışım ben bu kitapta. Niye? Bunlar kim? Bunlar ruhban. Bak şimdi. Kur'an ne diyordu? Allah'ı bırakıp rahiplerini Rabler edindiler. Bunlar kim? Rahip, ruhban. Peki ben bunları neden anlattım? Çünkü bunların hepsi gerçekten Rab ilan edilmiştir. Rabler edilmiştir. Neden? Ya bu isimleri benim burada anlatmamın sebebi şu. Arkadaşlar bizim mesela örnek vereyim. Pelagius dediğimiz Pelagiusçuların lideridir. Pelagianizm diye Antik Çağ Hristiyanlığında bir büyük cemaatler var. Tarsuslu Pavlus bugünkü Hristiyanlığın kurucusudur. Pavlusçuların büyük cemaatleri var. Zaten en neticesinde geleneksel kilisenin onun devamı olduğunu söyleyebiliriz. Markion. Belki arkadaşlar içinizde bazı arkadaşlar sıkılıyor olabilir ama bu işler böyledir yani. Bu teknik bilgiler belki hoşunuza gitmiyor. Ya hocam hemen Markion arkadaşlar Sinopludur. Biliyor musunuz? Anadolu'dan Roma'ya kadar yüz binlerce taraftarı olan bir ruhbandır bu. Rahiptir. Bak arkadaşlar Kur'an'ı ben şu anda size Hristiyanlık tarihi anlatmıyorum. Şu anda Kur'an üzerine konuşuyoruz. Montanus. Montanus çok büyük bir kilise babasıdır. Ruhbandır. Hatta kadın peygamberleri var. Maximilla, Priscilla. Tertullianus. Bugünkü teslisin kurucusudur.
Bugünkü teslisin kurucusudur. Noetus, Sabellius, Modalist monarşiyanist akımın liderleri. Origenes, subordinasyonizm diye hiyerarşik bir tanrı şeyi vardır onun. Teslisi, hiyerarşiyi onun kurucusudur. Arkadaşlar Arius, birçoğunuz biliyorsunuzdur. Eutikes'i biliyor musunuz? Eutikes, monofizitizmin kurucusu. Kirilos'u ve Severus'u biliyor musunuz? Miyafizitizmin kurucusu. Mesela bugünkü Süryaniler, Ermeniler, efendim Mısır Kıpti Hristiyanları onların devamıdır. Nestorios, Theodoros, Mopsestalı Theodoros, Tarsuslu Diodorus, Nestorios bunlar Nestori Kilisesi, Doğu Kilisesi İran. Leo, bugünkü Roma Kilisesi. Bakın arkadaşlar bu isimler kim biliyor musunuz? Bu isimler antik çağda, ben burada size 10 tanesini okudum. Epifanius 60 tanesini sayıyor. 60 tanesini. Peki bunların özelliği ne? Her biri Mesih hakkında farklı bir fikre sahip. Hazreti İsa hakkında. Her biri ayrı bir görüşe sahip. Ve bunlar kendi işlerinde rekabet ediyorlar. Ne zaman? 2. yüzyıl, 3. yüzyıl, 4. yüzyıl, 5. yüzyıl, 6. yüzyıl kendi işlerinde rekabet ediyorlar. Farklı ruhbanlar farklı görüşler ileri sürüyorlar. Bu görüşler taraftar ediniyorlar. Ve bunlar birbirleriyle kavga ediyorlar. En sonunda da arkadaşlar onların yani herhangi bir ruhbanın söylediği bir nokta esas kabul ediliyor. Sonraki bütün cemaatler onu takip ediyorlar. Yani doğuda farklı farklı Hristiyan gruplar ortaya çıkıyor. Bu farklı gruplar kendi ruhbanlarını takip ediyorlar. Mesela Süryaniler Severus'u takip ediyor. Mısırlılar Kirilos'u takip ediyorlar. Batı'da başka cemaatler, gruplar ortaya çıkıyor. Onlar Leo'yu takip ediyorlar. İran kilisesinde başka cemaatler ortaya çıkıyor. Onlar Nestorius'u takip ediyor. Bilmiyorum, bakın anlıyor musunuz? Arkadaşlar Kur'an'ı anlatıyoruz. Kur'an'dan bahsediyorum ben şu anda. Bak Kur'an ne diyor? Onlar rahiplerini diyor. Rahiplerini, ruhbanlarını Rabler edindiler diyor. Epifanius kilise tarihçisi 403 yılında öldü. 60 tane cemaat sayıyor. 60 tane lider sayıyor. Aha bu Kur'an'ın bahsettiği bu ruhbanlar 60 tanesini Epifanius sayıyor. Peki iş buradan mı bitiyor? Hayır. Peki bunca cemaat birbirleriyle kavga ettiler. Bunca cemaat efendim Mesih öyleydi, Mesih böyleydi, Mesih şuydu, Mesih buydu, Mesih... En sonunda arkadaşlar konsiller başlıyor. 325 İznik Konsili, 381 İstanbul Konsili, 431 Efes Konsili, 449 2. Efes Konsili, 451 Kadıköy Konsili, 553 İstanbul Konsili, böyle devam ediyor.
Peki bu konsillerin temel arkadaşlar nosyonu, amacı veya temel en önemli özelliği nedir? Hristiyanların temel iman formüllerini ilan etmeleri. Hristiyanlar bugün teslise inanıyorlar mesela. Diyorlar ki baba, oğul, kutsal ruh. Mesih Tanrı'dır. Tanrısal öze sahiptir. Tanrısal bir hipostastır. O hipostas, üç hipostas bir usiyayı, tanrısal uluhiyeti oluştururlar diyor Hristiyanlar. Neden böyle söylüyorlar? Çünkü önce İznik'te, İznik Konsili'nde toplanmış olan ruhbanlar, dikkat edin, onlar ruhbanlarını Rabler edindiler. İznik'te toplanmış olan ruhbanlar öyle olduğuna söylediler. Sonra 381'de İstanbul'da ikinci defa gene bir konsilde toplanmış olan ruhbanlar Mesih'in Tanrı olduğunu iddia ettiler. Roma yönetimindekiler başta olmak üzere Hristiyanlar da onları Rabler ilan ettiler. Rab ne demek? Efendi demek arkadaşlar. Efendilerin efendisi, yani en büyük efendi Yüce Allah olduğu için Kur'an'da 900 küsür defa Rab ifadesi geçer. 962 defa bir veya iki istisnasıyla tamamı Allah'a atıfla kullanılır. Yunancası Kiros'tur. Yunanca yani efendi, Rab, İngilizce'de Lord diye böyle başı büyük Lord diye geçer. Yunancası arkadaşlar Kiros'tur. Kiros hem Septuaginta'da hem Yeni Ahit'te bir taraftan İsrail'in tanrısına atıfta bulunur ama Yeni Ahit'te Hazreti İsa'ya da atıfta bulunur. Hazreti İsa'yı da tanımlar. Kiros. Ne demek bu? Rab. Arkadaşlar bakın, Kur'an burada çok enteresan bir tespit yapmış oluyor. Çok küçük bir beyan. Onlar ruhbanlarını Rabler edindiler. Arkadaşlar Kur'an'ın bu kısa beyanı Hristiyanlık tarihinin çok kısa ama muazzam bir eleştirisidir. Çok kısa ama muazzam. Kur'an burada arkadaşlar ilk 600 yıllık Hristiyanlık tarihini, yani Kur'an'ın nazil olmasından önceki 600 yıllık Hristiyanlık tarihini tek bir cümleyle muhteşem şekilde arkadaşlar anlatıyor. %100 doğru bir bilgi veriyor. Bakın ben o alanı çalışan bir naçizane bilim insanı olarak, bir araştırmacı olarak diyorum ki %99.9 değil, Kur'an %100 doğru bir bilgi veriyor. O halde arkadaşlar bizim için önemli olan şey nedir? Kur'an'ın bu usulünü anlamaktır.
Kur'an arkadaşlar birçok örnekte detaya girmez. Çünkü bir tarih kitabı değildir. İşi polemiğe dökmez. Çünkü amacı insanları kaybetmek değil, insanları kazanmaktır. Fakat ortaya hemen her örnekte bir çerçeve koyar. Bu çerçeveye uyuyor mu, uymuyor mu? O konteks, anlatı arkadaşlar, onu anlamak size kalır. Buradan arkadaşlar biz Kur'an'ın tek bir cümleyle gerçekten çok önemli bir tespit yaptığını görüyoruz. Nedir o? Hristiyanlık tarihine bakıyor. Kur'an Hristiyanlık tarihini şöyle arkasına alıyor. 600 yıllık süreci arkadaşlar tek bir cümleyle onlar ruhbanlarını, onlar rahiplerini Rabler, efendiler edindiler. Onları otorite yaptılar. Şu anda Meryem oğlu İsa'ya tapıyorlar. Niye? Ruhbanları öyle söyledi. Allah'ı bırakıp onun yanında, onun peşi sıra başka ilahlar edindiler. Neden? Çünkü ruhbanları öyle söyledi. Arkadaşlar bu ruhbanlar bana sorarsanız Tarsuslu Pavlus'tan başlayıp Hz. İsa'nın sonrasında Tarsuslu Pavlus'la başlayıp Hristiyanların çeşitli cemaatler teşkil etmelerine vesile teşkil eden birçok kilise babasını, ki ben birçoğunun isimlerini burada zikrettim, kapsamaktadır. Dolayısıyla arkadaşlar biz burada Hazreti İsa sonrasında Hristiyanlık geleneğine dair Kur'an'ın bir eleştiride bulunduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Benim kanaatim nacizane çalışma alanımın da o olması vesilesiyle bu yöndedir. Allah şunu söylemektedir. Allah Kur'an'da şunu söylemek istemektedir. Siz Allah'ın Hazreti İsa'ya indirdiği mesajı bir kenara bıraktınız. Siz Hazreti İsa'nın vermiş olduğu mesajı bir kenara bıraktınız. Ama ruhbanlarınızın söylediklerini din yaptınız. Ve bunun için doğru yoldan çıktınız. Arkadaşlar peki bu anlatımdan bizim İslam tarihiyle ilgili yapabileceğimiz çıkarım var mı? Bana sorarsanız var. Burası da meselenin daha çetrefilli, daha ilginç bir boyutu olur. Bugünlük arkadaşlar benden bu kadar. Tahmin ediyorum 20-25 dakikalık bir video oldu. Zaten yapmaya çalıştığım şey de kısa tutmaktı. Umuyorum ki arkadaşlar istifade ettiğiniz bir video olmuştur. Beğen butonuna basmanızı sizlerden istirham ediyorum. Paylaşmanızı rica ediyorum.
Yorum yapmanızı arkadaşlar, yorumlarınızı okuyorum. Ben de yorumlarınızdan istifade etmeye çalışıyorum. Bazen de hocam şu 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 konular dediğiniz o konular benim de biraz o konuları düşünmeme, o konular üzerinde video hazırlamama vesile teşkil ediyor. Beğenmeyen arkadaşlarım da canı sağ olsun ama buraya gelip beni dinlemek zorunda değiller. O arkadaşlar da gidip daha beğendikleri hocaları dinlesinler. Hatta hiçbirini beğenmiyorlarsa kendileri okuduklarıyla kendi zihin dünyalarını şekillendirebilirler. Onlara da saygımız sonsuz. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.